Direne, direne. Bugün, bugün bizim için çok zor bir gündü. Biz büyük bir aileyiz. Bizim bugünümüz çok zor geçti hepimizin. Ama ne diyoruz? Direne direne kazanacağız. Ekrem'i, Ekrem'i tutukladılar. Bu haksız hukuksuz kararı milyonlarca insan vicdanında neye karşılık geldiğinin farkında değiller. Ama öğrenecekler. Göz göre göre haksızlığa, adaletsizliğe uğramanın çok derin bir acısı vardır. Bizler bu ülkenin vatandaşları o acıyı çok iyi biliyoruz. Gerçeğin ortaya çıkmasını, adaletin sağlanmasını beklediğimiz kurumlar öğretti bize o acıyı. Ülkeyi yönetenler yaşadığımız bunca acıya rağmen sessiz, sitemsiz sabretmemizi bekliyorlar. Yarattıkları çaresizliğe teslim olmamızı istiyorlar. Ama, ama öyle olmayacak.
Ekrem'e yapılanlar herkesin içindeki o ince, o hassas yere, tüm vicdanlara dokundu. Herkese kendi yaşamakta olduğu haksızlıkları hatırlattı. Halkımızın direnci bu yüzden. Yıllardır Ekrem'i suçlu gösterme gayretiyle neler yapmadılar ki? Hatırlayalım. Altı yıl önce İstanbul seçimlerini kaybedeceklerini anladıklarında devletin kurumları seçim sonuçlarını yayınlamayı aniden durdurmuştu. Ekrem o gece çıktı ve dedi ki, hak yemem, hakkımı da yedirmem. Ve dediğini de yaptı. O günden bugüne ülkeyi yönetenler Ekrem'den ve ona duyulan büyük sevgiden korkuyorlar. Bu korkuyla hukuku ve demokrasiyi hiçe saydılar. Milletin iradesini gasp edip Ekrem'i siyaset dışına atmaya uğraştılar ve buna devam ediyorlar. Bunu başarırsak milleti umutsuzluğa, yılgınlığa iter, bundan sonra seçimleri iş sandığa kalmadan kazanırız diye hesaplıyorlar. O kadar yanılıyorlar ki bu tehlikeli gidişi gördüğü ve kabullenmediği için kadınlar, gençler, çocuklar, tüm Türkiye direniyor. Ekrem milletini ailesi gibi, ülkesini evi, yuvası gibi sever. Yalnız İstanbul'un değil, Türkiye'nin tüm sokaklarında kendi köyünde, kendi mahallesinde gibi gibi dolaşır. Herkesle dost, herkesle ahbap olmak, herkesle konuşup kaynaşmak ister. Halkımıza pozitif enerji vermek, insanlara yardımcı olmak ister. Umutsuzluğu, çaresizliği asla kabul etmez.
Gaz sıkıyorlarmış da onunla alakalı bir şey söylemek istersen.
Ne? Onun eşi ve yol arkadaşı olarak ben de asla kabul etmeyeceğim. Sadece Ekrem için değil, hakkı yenen, zulme uğrayan herkes için mücadele etmeye devam edeceğim. Bir eş, bir anne olarak bugün yaşadıklarımı, hissettiklerimi anlayan ve hisseden her görüşten, her inançtan, her kökenden on milyonlarca kadın var bu ülkede. En çok biz kadınlar Atatürk'ün ve Cumhuriyetimizin sağladığı haklardan bir adım bile geri gitmeyi kabullenemeyiz, kabullenmeyeceğiz. Milletin kayıtsız şartsız egemenliği bütün bu hakların temelidir. Ondan taviz ve ondan taviz verirsek her şeye yeniden ve en baştan başlamamız gerekir. Buna izin vermeyeceğiz, veremeyiz. Tutuklayarak Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulabileceklerini sanıyorlar. Şunu iyi bilsinler ki Ekrem İmamoğlu sizi daha önce dört defa yendi, beşinci defa da yenecek. Aday olsa da yenecek, olmasa da yenecek. Dışarıda olsa da yenecek, olmasa da yenecek.
Çünkü o artık milletin haysiyet mücadelesinin simgesidir. Bu ülkede insan gibi yaşamak, insan gibi muamele görmek, adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak nefesidir. Yenileceksiniz! Hepinize sevgilerimi ve selamlarımı sunuyorum. Ekrem İmamoğlu'ndan size kocaman sevgiler ve selamlar getirdim. Sizleri çok seviyor.